Merhabalar sevgili öğrencilerim. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz diyorum. Bütün öğrencilerime iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum sevgili yönetmenim. Alkış alkış üstüne geliyor. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Ben iyiyim. Sizler için yine bu akşam da buradayım. Sevgili öğrencilerim, Instagram'dan çok mesaj alıyorum. Öğretmenim çok teşekkür ediyorum. Bilsem sınavına girdim. Neredeyse sizin soruların aynısı çıktı diye. Ben de o yüzden elimden geldiğince sınava girmeyen öğrenciler için birkaç soru daha çözüp onlara bu yol göstermek istedim. Yani ne kadar rahat girerseniz ben o kadar sevineceğim sevgili öğrencilerim. Allah'ım yarabbim, benim kadar heyecanlı olan biri daha var. Kim sizce? Evet, haklısınız. Evet, şu an yanımızda kim var? Scooby var. Scooby'cim nasılsın? Gel biraz da sen anlat.
Çok iyiyim Sade öğretmenim, çok iyiyim. Sizinle ders yapmaya bayılıyorum. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Beni özlediniz mi? Hiç Scooby seni çok seviyorum diye yazmıyorsunuz. Siz beni unuttunuz, unuttunuz. Ama ben sizi asla unutmam. Çünkü sizi çok seviyorum ben.
Sevgili Scooby, biz de seni çok seviyoruz ve Bilsem derslerinde, diğer tüm derslerde seni yanımızda görmek istiyoruz. Scooby de yanımızda olduğuna göre artık bu sınavdan hiç korkmamıza gerek yok bence. Biraz sonra ekranımıza 10 tane soru gelecek. Her soru birer dakika olacak. Artık ezberlediniz de yeni girenler, beni yeni keşfedenler var aranızda. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Kısaca kendimi tanıtayım. Ben Sade Öğretmen, çocuklara ders çalışmayı sevdiren öğretmen. Onları böyle alıyorum, eviriyorum, çeviriyorum, dersleri sevdiriyorum. Sevdirmeden de buradan göndermiyorum. İşte şimdi bugünkü Bilsem sınavında da ne yapacağız sevgili çocuklar? Her soru bir dakika olacak. Sorular ekrana gelecek. Sorular ekrana gelince ben okus pokus yapıp buradan kayboluyorum. Kenarda bekliyorum. Çünkü neden? Sınavda yanınızda ben olamayacağım için burada da yanınızda olmuyorum. Ama daha sonra sınav sorularını tek tek anlatmak için Sade öğretmeniniz yeniden buraya geliyor. Yönetmenim de diyor ki sevgili Sade öğretmenim toparlanıyorlarmış. Herkes yetişmeye çalışıyormuş derse bir dakika içinde başlayacağız diyor. Tamam yönetmenim, herkes yavaş yavaş gelsin. Ben de arkadaşların selamlarını okuyayım buradan. Scooby seni çok seviyoruz yazmışlar. Scooby'yi sevmeyen mi var? Birçok şehirden var. İstanbul, Ankara, İzmir, evet, Maraş, Antep. Teşekkür ediyorum herkese buradan el sallıyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Yurt dışında olan öğrencilerime de buradan kalp gönderiyorum sevgili çocuklar.
Bu arada birler, ikiler, üçler, dörtler. Instagram'a sizler için mini testler koyuyorum mutlaka. Ama mutlaka mini testlere katılın. Sizler için paylaştığım reelsleri, hikayeleri izleyin. Ve kanala hala abone olmadıysanız abone olun. Bildirimi açın ki bazen dersleri kaçırma ihtimaliniz oluyor. Dersleri kaçırmamak için abone olup bildirim açarsan normal dersleri de kaçırmazsın. Bu dersleri de kaçırmazsın sevgili öğrencilerim. Ayrıca dediğim gibi Instagram'da çekilişlerim oluyor. Onları kaçırma. Deneme sınavlarımız oluyor. Onları lütfen ama lütfen kaçırma diyorum. Bu çekilişte en son bir öğrencime daha gitti. Kendisini tanımıyorum. Buradan ona da sevgiler gönderiyorum. Güle güle kullansın kitabını, benden ona hediye olsun diyorum. Sevgili çocuklar, ekrana sorular geldiği zaman size hafif bir müzik veriyor yönetmenim. Ben sesimi kapatıyorum. Görüntüm de burada olmuyor. Lütfen 10 soruyu dikkatli çözün. Kolay bu diye hemen işaretlemeyin. Düşünün, süreyi düzgün kullanın. Şimdiden demiş ki öğretmenim ben 10'da 10 yapıyorum. Hep tebrik ediyorum. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Yönetmenim, sorular birazdan ekrana gelecek ve ben kaybolacağım, tamam mı? Harikasınız. Scooby de gidecek, ben de gideceğim. O zaman ne diyoruz? Okus pokus abrakadabra.
Bu alkışların hepsi sizin için. Neden mi? Çünkü 10 soruyu dikkatli bir şekilde yaptınız. Şu an ekranda benim karşımdasınız. Sevgili yönetmenim, biz birinci soruya geçelim. Onda kaldılar çünkü hepsi. Birinci sorudan hep birlikte ne yapacağız? Beraber çözmeye başlayacağız. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok kolaydı diyenler var. Aferin size. Öğretmenim bazı sorular zordu diyenler var. Şimdi ben anlatınca kolay mı zor mu hep birlikte bakacağız. İlk soruya baktığımız zaman ne var sevgili çocuklar? Bakın burada farklı farklı objeler koymuşum. Bir doğa, yani doğa olayıyla ilgili bir şey var. Bir tabela var. Bir de deniz taşıtı var. Doğa olayı aşağı indiğim zaman yine bir doğa var. Ormanlık, ortada deniz taşıtı, yan tarafta levha var. Evet, ilk kısma bakınca yine bir levha, ortada bir doğa olayı. Ne gelecek? Ne gelecek? Ne eksik?
Hep ne koymuşum yukarıdaki kutucuklara? Deniz taşıtı koymuşum. Burada ne eksik sevgili çocuklarım? Burada telegram yok. Evet, şu an buradan cevaplıyoruz sadece. Deniz taşıtı eksik. O da bakıyorum A'da mı, B'de mi, C'de mi deniz taşıtı, D'de mi? A şıkkında deniz taşıtı var. Çoğunuz doğru yapmış. Dikkatinden kaçanlar için de anlatmak istedim. Tebrik ediyorum. Ben de ilk soruya tik koydum. İkinci soru şimdi ekrana geliyor.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Var çocuğum, hatta bilsem tersi var. Bugün canlı ders var. Hep birlikte ne yapalım? Bakalım, hadi bakalım. Şimdi buraya baktığımız zaman sevgili çocuklar, mikroskopta mikropları görürüz. Evet, teleskopla neye bakarız? Haydi bakalım. Haydi de bakalım. B ve C şıkkı size biraz yanıltmış olabilir. Hemen mikroskopu koyup onu işaretlemiş olabilirsiniz. Ama biz yıldızlara, gezegenlere, aya neyle bakarız? Teleskopla. Ay, bir teleskopum olsun çok isterim yönetmenim. Mümkün mü acaba? Alabilir misiniz? Yönetmen diyor ki oldu. Ol. Ama ben öğrencilerimle bakmak isterdim gezegenlere ya. Lütfen.
Scooby-Dooby-Doo.
Scooby'cim sen mi alacaksın? Çok teşekkür ediyorum. Canım Scooby'm, çok teşekkürler. Gördünüz mü çocuklar? Scooby bize alacakmış teleskop. İkinci soruyu D diyenler tiki attım. Yıldızı kaptınız. Tebrik ediyorum. Üstten görünüm sorularına bayılıyorum. Bence en zevkli sorular. Bulmaca gibi. Üstten baktığın zaman en üstte neyi var? Yeşili görürsün orta olarak. Yeşilden sonra kırmızıyı, kırmızıdan sonra laciverti, sonra sarıyı. Aradaki o sütunlar kısa olsaydı göremezdin. Yani birbirini geçmesi gerekiyor renklerini görmen için. Hayal et, hayal edersen cevabı bulursun. Üçüncü sorunun cevabı ne olacak sevgili çocuklar? Adana'nın A'sı olacak. A diyenler Sade öğretmeninden yıldızı kaptılar. Tebrik ediyorum. Kap, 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 kap. Yine bir üstten görünüm sorusu. Öğretmenim bu biraz karışık. Evet, karışık ama yapılamaz değil. Üste doğru uçtuğunu varsay. Bir güvercin oldun, kelebek oldun, baykuş oldun, kartal oldun, ne oldun sen bilirsin. Üstten baktığın zaman üst taraftan renkleri nasıl görürsün. Konuşamıyorum ya, görersin ne ya? Yönetmen de güldü. Allah'ım ya, ama komik oldu gerçekten. Üstten görünümü D şıkkı gibi olacaktı sevgili çocuklar. Eğer D dediyseniz Sade öğretmeninden yıldızı kap. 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 Kap diyorum. Harikasınız. Cevabı D diyenler Sade öğretmeninden yıldızı kaptılar. Beşinci soru ekrana geliyor.
Haydi bakalım. Haydi de bakalım.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine.
Hayır hayır, şekillerle ilgili şey mi dostum değil. Mesela daireden kaç tane var? 2 sarı, 2 siyah olmak üzere 4 tane var değil mi? Kareden kaç tane var? 2 tane var değil mi sevgili çocuklar? Bir en bak sonda var, eksi bir de yukarıda var. Hepsini böyle bulacaksın. Üçgenden, dikdörtgenden cevabı ne buldunuz? Dikkatli sayacaksınız. Cevabı A bulmuş olmanız gerekiyordu. A yapanlar var. Aferin size. A yapanları tebrik ediyorum. A diyenler kap. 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 Kap yıldızları tebrik ediyorum. Sevgili çocuklar, Bilsem'e girmiş olsanız da girmemiş olsanız da bu sorular sizin düşünme becerilerinizi geliştireceği için çok önemli. Ben burada sizler için 10 tane soru çözüyorum. Bu soruları farklılaştırmak, yeni sorular çözmek sizlerin elinde. Ben sizler için bir kapı açıyorum. Bu kapıdan girmek, dersi sevmek, öğrenmeye çalışmak, öğrenmenin içinde kendini iyi hissetmek de senin elinde. Sevgili veliler, sizler de zaman ayırıp da çocuklarınızı YouTube'da benim karşıma oturtturup bunları izlettiğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten sizler gerçekten ilgili ailelersiniz ki bu şekilde çocuklarınıza destek oluyorsunuz. Bir büyük alkış da benden sevgili aileler için gelsin. Tebrik ediyorum. Veliler. Altıncı soruya dikkatli bir şekilde bakalım. Scooby sen de bak bakalım.
Sade öğretmenim, ben bu soruları çok seviyorum. Kendimi ne yapıyorum biliyor musunuz? O karenin üstüne çıkıyorum. Ondan sonra üçgenin üstüne atlıyorum. Böyle böyle oyun oynamayı çok seviyorum Sade öğretmenim. Kesin arkadaşlar da çok seviyordur.
Ya Scooby gerçekten güldürüyorsun beni ya. Gerçekten çok komiksin. Böyle hayal gücün olduğu için bayılıyorum sana. Evet, aynen üstüne çıktığını hayal edeceksin. Daireye, üçgene hepsini hayal edersen yaparsın. İşte bu soruda da aynen o şekilde hayal edip neyi bulacaktın? Hangi şıkkı bulacaktın? C sarı üçgeni bulacaktın. Renkler değişiyor. Üstündeki simgelerin aynı kalıyor. O yüzden cevabı Ceyhan'ın C'si olacaktı. Bu kaçıncı soru? Altıncı soruydu. C olacak. Şimdi gelelim 7. soruya sevgili çocuklar. Çocuklar, bir şey sormak istiyorum. Yönetmenim, bu soruyu sen yaparsın. Hani böyle takıyorlar ya kafalarına böyle inşaatta falan. Onun adı ne bir düşün bakayım. Ne olacak?
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Hayır.
Diye bağırasım var sevgili yönetmenim. Sevgili yönetmenim, hiç iyi oluyor mu böyle o piti pitiler falan? Hiç oluyor mu? Yani hiçbir zekanla çalıştırmadan direkt o piti piti baret diyoruz sevgili yönetmenim. Baret. Hangisi baret? Şu sarı şapka gibi olanın ismi işte baret. Cevabı B diyecektin. Yıldızı da kapacaktın sevgili yönetmenim ama olmadı. Olmadı. Çok güzel bir örüntü sorusu. Dikkatli baktığın zaman 1'den 2'ye ne artmış? 1 artmış. 2'den 4'e ne artmış? 2 artmış. 4'ten 7'ye ne artmış? 3 artmış. 7'den 11'e kaç artmış? 4 artmış. 11'den kaç artacak? 5 artacak. Cevabında o yüzden 16 B şıkkı olacak. İşte bu kadar kolaydı örüntü. Yapanları tebrik ediyoruz. Güzel soru geldi. Haydi bakalım. Çocuklar isteseniz bütün soruları çözersiniz. Aklınıza koyduğunuz her şeyi ama her şeyi yaparsınız. Bak inanıyorum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Aynen öyle. Sizin inanılmaz bir gücünüz ve sevginiz var. Buradaki şifre neydi? Kelimenin son harfiyle yeni kelime başlıyor. Balık k ile bitmiş, kurt t ile bitmiş. Birinci sınıflara böyle öğrettik. Tilki i ile bitmiş. Demek ki i ile başlayan ne var bakıyoruz? İnek, mö, inek olacak. Cevabı D diyenler kap, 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 kap yıldızları. Süper gidiyorsunuz sevgili çocuklar. Biliyorsunuz ki bizim derslerimiz sadece bilsem değil. Birlere, ikilere, üçlere, dörtlere canlı yayınlar yapıyoruz. Deneme sınavları yapıyoruz. Soru çözümleri yapıyoruz. Sade Öğretmen Akademi ilkokulun her aşamasında çocukların yanında. Mini testlerimizde Instagram'da mutlaka konu anlatımlarım da orada. Burada da konu anlatım videolarım var. Orada resimlerim var. İstiyorsanız onları ne yapabilirsiniz? Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ders çalışırken önünüze pano gibi asabilirsiniz. Bunların hepsi sizlerin yararına. Ayrıca kanalımızda Pomodoro da var. Pomodoro neydi? Bir ders çalışma tekniği. O Pomodoro'ya tıkladığın zaman zaten anlatıyorum. O yüzden sizler de ders çalışırken, kitap okurken Pomodoro'ya birlikte ders çalışabilirsiniz sevgili çocuklar. Bu son sorum sevgili yönetmenim. Son soru ekrana geldi. Ay saçım da böyle bir bu tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Bir değişik oldu. Ben yoruldum herhalde de biraz ondan mı böyle yapıyorum?
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Teşekkür ediyorum yönetmenim. Siz de aklınıza koyduğunuzu başarırsınız. 10. soruyu ne kadar güzel çizmişler. 10. soruya baktığımız zaman ne oluyor sevgili çocuklar? 2 ve 3. sütundaki satırdaki diyeyim daha doğrusu satırdaki şekiller birleşip en baştaki şekli oluşturuyor. Bak 2 ve 3'e bak. Adamı oluşturmuş değil mi? 2 ve 3 birleşmiş adam oluşturmuş. Öbürüne de bakınca 2 ve 3 birleşmiş ortada yine adamı oluşturmuş. En altta da 2 ve 3 birleşip adamı oluşturacak. Cevabımız ne olacak o zaman bir bakayım.
A mı desem, B mi desem, C mi desem, D mi desem? Haydi bilirsiniz. Zekalar, çalışsın köfte zekalar. Tık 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 tık. Tabii ki A olacak. Adamın oluşması için yarım kalan parça A şıkkında karşınızda. Çok güzel gerçekten. Tebrik ediyorum hepinizi. Hepinizi alkışlıyorum sevgili çocuklarım. Bu arada bugünkü 10 soru bence uzun zamandır çözdüğümüz soruların arasında en güzellerinden biriydi. Bazen sorulara doyamıyorum ya. Bir 10 soru daha olsa 10 soru daha anlatsam diyorum. Hepinize katıldığınız için tebrik ediyorum. Bu arada bana çok mesaj geliyor. Öğretmenim, bizim sizden haberimiz yoktu. Lütfen o yüzden bakın bazı velilerden rica ediyorum. WhatsApp veli gruplarında derslerden haberdar edin. Herkes ücretsiz bu yani paylaşalım sevgili çocuklar, bu güzel bir şey. Sadece kendimiz izlemeyelim. Bütün arkadaşlarımız izlesin. Herkes başarılı olsun. Ülkedeki bütün çocuklara faydalı olayım. Lütfen rica ediyorum bu iyilik projesine bir katkıda siz yapın. Bakın ben ücretsiz yapıyorum. Sizlerden bir kitap istemiyorum. Sizlerden bir materyal, bir para istemiyorum. Bu işi sadece gönüllü olarak sizler için ücretsiz yapıyorum. Sizler de bir ışık açmak için bu yolda bana destek olmak amacıyla lütfen etrafınıza yayın. Hikayelerinizde paylaşın. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bugünkü ders harikaydı. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Instagram'ı takip et, hikayelere iyi bak çünkü duyurular orada. Kendine de çok iyi bak. Hoşça kal.